Nerede tabletin?
Ne?
Tablet mi bu?
Ne tableti?
Gel lan gel, amına sıçayım gel buraya.
Dur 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 dur, nereye gidiyorsun?
Gel lan şu ananı sikerim gel buraya.
Dur bir şey diyeceğim, burada şöyle Allah'ın tabletini burada şöyle.
Sikerim evin yanında çektim bakayım gel şu an.
Sus hele Allah'ım bile burada.
Tablet. Tabletim bilgisayarda beni. Kim dedi bunu? Muhammed, Deli Muhammed mi dedi?
He.
Öyle bir şey yok Allah.
Lan amına kodum oğlu, böyle bir şey olmasa niye ortaya çıktın lan? Ananı sikerim bak, kodumu döndürürüm bak seni. Tamam mı? Bak sana bundan sonra diyorum. Bir daha böyle gelmem, tamam mı? Ananı sikerim bak, kendimi zor tutayım siktir git.
Anne ne olur anama küfür etme.
Amını götünü sikerim bak, böyle bir şey yapma daha.
Annem yüzünden bir şey diyeceğim ben. Tamam şey yapmayacağım, birlikte git bak bir şey diyeceğim. Anama niye küfür ediyorsun ya? Anama küfür etme, bana küfür etmek. Anama niye, annemin suçu yok işte. Annem
Amına soktuğum seni.
Anasını etme la Arif.
hı, öyle değil işte, öyle işte.
Böyle bir fizik yapmasan da ben de sana buraya gelip de böyle şey etmesen, hı? Bana böyle şikayetler gelmese senin amını götünü sikerim bak, tamam mı? Gülmen sikerim bak.
<laughs> Yaram hadi gül.
Tamam mı?
Tamam. Hani benim tabletim Muhammed gol getirmedim ki, Muhammed'le bile konuşmuyorum. Allah çarpsın ben Muhammed Ebcimen'le bile konuşmuyorum. Ondan bile bir şey.
Gel lan evine gidiyor, ananı sikerim öyle bir şey değil, gel.
Nereye? Ben nasıl giderim Arif? Abim beni kapının önünde biliyor.
Ciddileşiyor orta.
Amını sikerim bak, bir dahaki gelişimde abine derim, tamam mı?
Ona gülerek dur.
Aman aman yarabbim, abime deme.
Amını götünü sikerim şimdi, abine şuymuş.
Aman yarabbim abime deme, abim benim ağzıma sıçar.
Allah'ın kitabının şeyini sıçarım, ben sıçacağım ağzını sikerim bir dahakine.
Abim beni kesin öldürür. Abim bana zaten dedi, bir şikayet gelsin dedi, yemin ediyorum tableti de kırar, telefonu da kırarım dedi.
Tamam mı? Gülme bak. Bak gülme, anasını sikeyim çalarım bak burada sopayı.